Oradan böyle.
Buradan git. İki diğer sağdan. Sola dön. Anahtarı getir bak.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Terbiyesiz ya.
O kim ya?
Ben de başkanım, telefonumuz bende.
Bütün belediye başkanı arkadaşlar geçmiş olsun dilekleri var.
Sayın Başkanım, belediyenin önünde bir açıklama alabilir miyim?
Akşamüstü iş yerimde çalışırken sağ olsun arkadaşlar geldi saldırdı. Sıkıntı yok. Aytekin Kaya'yı yıldıramayacaklar.
Yıldıramıyor.
Hak edeni hak ettiği gibi. Rabbim bana sağlık verdiği sürece bu göreve layıkıyla yapacağım. Bunların yaptığı bütün yolsuzluklara toplu noktasına kadar hepsine gideceğim. yedi trilyon lira bir yolsuzluk var. Uzun zamandır bana tehdit ediyorlar. Uzun zamandır bir şeyler yapıyorlardı. Duymuyordum, ilgilenmiyordum ama yakında mülkiye müfettişleri geliyor.
Şu öndeki
Bu dosyayı inceleyecekler. Dertleri, sıkıntıları bu. Ondan bunlara benim üstüme salıyorlar. Hiç korkmayın. Ben İncirliova görevimin başındayım. Rabbim bana sağlık verdiği sürece sizlerle İncirliova'da hizmet edeceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Çocuklara çok şey yaptılar yazık. Bunlara iki belediye personeli bir de benim çobanı dövdüler. Ama onlar yazık yani birini kabuk kemiği çatlamışlar.
Cezaları çekerler başkanım ya.
Üç dört araba vardı ama iki kişi arabadan indi saldırdı. İki kişi geldiler. Volkan Baştaş denen kardeşimiz de.
Sözde herhangi bir şey yaşandı mı önce?
Üçü direkt geldi saldırı. Arabadan iner inmez hemen e, işte benim e, çalışan işçimle e, iki arkadaş saldırdılar. Ondan sonra benim boynum atladı. Boynumu sarıldı. İşte o anda ayrıldık yani.
Başkanım, iç, başkanım biraz önce içeride siz beklerken partililer arasında kavga olduğu söylendi. Hatta e, zabıta personeli ve bazı partililer basın mensuplarını engellemeye çalıştı. Onunla ilgili bir şeyler söyleyecek misiniz?
Herhangi bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Aytekin Başkan burada değildi. Biz yukarıda oturuyorduk arkadaşlar.
Görmedim ben bir şey. Duymadım. Öyle bir şey yok ya. Bir şey yok, sıkıntı yok.
Başkan daha yeni geldi zaten. Nereden bilsin?
Sıkıntı yok.
Aklını alacağız, aklını.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Başkanım, Başkan çok geçmiş olsun.
Bir tane kalem yok elimiz, yetki dönür harcamış, para harcamış. Bunun hesabını verecekler. Hepsinin hesabını verecek, tek tek. Daha yeni yeni bulduk elli bin lira. Bir hesap daha var. Onu yayınlayacağım kısa zamanda. Hepsini halledeceğim. Teşekkür ederim.
Başkanım son olarak olay çok fazla şey geliyor da olay siyasi mi kişisel mi?
Vallahi siyasi. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim.